Gazeteler biliyorsunuz hava kirlenmesine karşı gaz maskesi dağıtılır. Öyle bir şey yapıyor musunuz?
Promosyon olarak.
Promosyon olarak. Promosyon olarak gaz maskesi dağıtılan günleri, çöp dağlarını Türkiye gördü. Ama şimdi öyle bir şey var mı? Bakın mavi bayrak nereden nereye? 400'e yakın mavi bayrak plajlar, denizlerin temiz olduğunun göstergesi. Ve biz Türkiye'de 116 noktada otomatik hava kirliliği ölçüm istasyonu kurduk. Ayrıca 200 noktada denizlerde, limanlarda alım tesislerini kurduk. Liman, atık alım tesisleri. Bunlar yoktu. Yani nelerden bahsedelim?
Bu yıl için
Gürültüyle, kirlenmeyle mücadele. Şimdi tabii bunları tamamen gene bana geliyor. Ben burada vatandaşlarıma <laughs> söyleyeyim. Artık gürültü, kat atık gibi konular artık zehirli zararlı atıklar Çevre ve Şehircilik Bakanlığı uhdesinde.
<laughs>
<laughs> Onu da
Bakan da Erdoğan Bey de bu iş. <laughs>
evet, onu da <laughs> biz de tabii yardımcı oluyoruz ama şu anda bazen hep benden talep geliyor. Habire mailler, efendim falanca yerde gürültü oldu, falanca yerde çöpler döküldü vesaire diye. Artık bunlar <laughs> yalnız ben bir de şunu söyleyeyim.
Sayın Bakan, sizden talep çok. Buyurun.
Bir de ağaçlandırma bakın.
Evet.
Ya dünyada biz ağaçlandırmada ilk üçe giriyoruz, biliyor musunuz? Şu ana kadar bakın eylem planı yaptık.
Sayın Bakan, bu harita ne?
Ben size bakın şu haritayı vereceğim, o hava durumu ile ilgili.
Bu ağaçlanım.
Bakın eylem planında 4 yılda 2008-2012 yıl sonuna kadar eylem planı yaptık. Bunlar gösterebilirsek, şunlar sarılar hedef, sarılar hedef, tamam.
Şöyle yapalım Sayın Bakan. Şöyle ben tutayım, siz buradan şunu
Bakın sarılar, şu sarılar hedefler, şu gerçekleşme, yeşiller gerçekleşme.
geçmiş diyorsunuz.
Evet.
Yani Türkiye hep doğudan batıdan doğuya doğru bir çölleşme tehlikesiyle karşı karşıya deniliyordu.
Hayır efendim, biz şu anda yeşillendiriyoruz.
Çölleşmeden kurtulacak mıyız? Yeşile mi dönüyoruz?
Bakın şu ana kadar 4 yılda 1.929.000 hektar alan arazide ağaçlandırma, bozuk ormanlar ıslahını yaptık. Yaklaşık 1,1 milyar adet fidanı toprakla buluşturduk. Bir de Türkiye'de pek çok yerde bu tohum atmak suretiyle, mesela Sayın Cumhurbaşkanımız da iştirak etmişti. Kayseri'de karperli sedir tohumları atarak orada yeniden sedir ormanlar oluşmasına gayret ettik.
Nasıl tohum nasıl atıyorsunuz?
Tohum şöyle efendim, önce araziyi hazırlıyoruz dağın yamaçlarında. Sonra helikopterle veya da bazen insan şeyle tohumlar, sedir tohumları atılıyor.
Atıyorsunuz.
Biz Kayseri'de helikopterle şey yaptık.
Netice alınıyor mu ondan?
Efendim o kadar güzel netice alındı ki keşke resmini getirseydim. Şu anda 2 yıl önce Sayın Cumhurbaşkanımızla birlikte Kayseri'de attığımız sedir tohumları neredeyse 15-20 santim olmuş.
Çünkü bizim dağlarımızın tepesi çoğu çıplak oluyor. Tabii insan gücüyle oraya gitmek mümkün olmuyor.
Çıplak işte onları.
O nedenle çok ilgi çekici bir proje.
O nedenle kar yağışından önce biz Helikopterle atıyoruz tohumları ve böylece baharla beraber onlar filizleniyor, çimleniyor.
Çok önemli.
Neticede bunlar çok önemli. Nerede, nereye bakın.
Ben şunu da
Evet.
Kent ormanları.
sormak istiyorum. Bu Trakya'daki vatandaşlarımız merak içindedir. İşte geçtiğimiz ay bir sıkıntı yaşandı.
Evet.
Barajda, Bulgaristan'da yaşanan baraj sorunu Türkiye'yi etkiledi.
Evet.
Tarım alanları su bastı, hatta yerleşim yerlerini basacak tehlikesi diye düşünülüyordu ki sık sık yaşadığımız bir sorun var. İşte nehirler taşıyor. İşte şimdi yine eğer bu karlar eriyince aynı sıkıntıyı yaşayacak mıyız bilemiyorum. Yani buna
Trakya ölçeğinde.
bir çözüm bulunamaz mı? Artık bu sorunla karşılaşmasak.
Efendim bakın şunu ifade edeyim. Türkiye engebeli bir topografya sahip. Yani Türkiye öyle ve kar yağdığı zaman sıcaklıkların artışıyla birlikte karlar eriyor. Bir de üstüne üstlük yağmur yağarsa yıldırım hızıyla bütün bu akışa geçiyor nerelerde sel baskına sebep oluyor. Ama biz bu konuda mesela 2010 yılını ve 2011 yılını taşkından önleme, taşkınlarla mücadele yılı ilan ettik. Yaklaşık 500 tane dere ıslah ettik. Bunun için ne gerekiyor? Onu ifade edeyim. Bir, evvela mutlaka ağaçlandırmak gerekiyor. Ağaçlandırmak taşkınları önlemede en önemli unsur. Yeşillendirmek. Bir, bunu yapıyoruz. Ağaçlandırıyoruz havzaları. Nitekim ağaçlandırdığımız yerlerde herhangi bir taşkın olmuyor. Hatta ben size şurada resminde vatandaşlarımızın görmesi açısından resmini de gösterebilirim. Bakın geçmişte bazı yerlerde hakikaten ağaçlanınca neredeyse taşkınlar, bakın şurada mesela şehirlerimizin yeşil kuşakla ağaçlandırıyoruz. Şurada görüldüğü gibi burada yeşil kuşakla ağaçlandırılıyor ve neticede şehre su gelişleri önleniyor.
Evet.
Biz bunu Akşehir'de yaptık, pek çok şehirlerde yaklaştırabilirsek, yani şehrin üst kısımlarında ağaçlandırma yaparak derelere gelen su miktarı azalıyor. Neden?
Yani Trakya'da böyle bir çalışma var mı?
Trakya'da var şu anda. Ergene Nehri'nde muazzam bir çalışma başladık. Ağaçlandırma çalışması başladı. Tabii ki ikinci yol derelerin ıslahıdır. Üçüncü yol da bunları gelen suyu biriktirmektir. Yani barajlar var ya, göletler, barajlar, tersip bentleri taşkını koruma, önlemek için en önemli unsurdur bak. Bugün pek çok yerde baraj olmasa mutlaka
Aslında biraz su basıyor, sonrasında susuzluk yaşanıyor
Bitirme
işte onun için
dediğiniz gibi.
bir
biriktirmek gerekir.
Evet, en mantıklısı o.
Türkiye'de bakın Abdülkadir Bey, Melek Hanım, Türkiye'de bu yüzden barajların yapılması hem taşkın koruma hem yaz aylarında içme kullanma sanayi suyu temin etmek için bir zarurettir, bir mecburiyettir. Türkiye'de barajlar olmasa hiçbir şehre su veremeyiz. Hiçbir zirai alanı yazın sulamamız mümkün değil. Fabrikaya dahi su veremeyiz.
hem
Dolayısıyla barajlara karşı çıkanlar yanlış çıkıyor. Yani bir tahribat söz konusu değil.
Bir tane ağaç kesilirse yerine 5 tane ağaç dikiliyor.
Bunlar çok önemli şeyler.
Evet.
Sayın Bakan, sorular var. Arada gelen sorular var.
Evet.
Atama bekleyen orman mühendislerinin soruları var. Bize kadro verilecek mi, atama yapılacak mı, bu yıl alınacak mıyız diye.
Şimdi efendim Twitter'den bazen ben burada da arkadaşları ikaz etmek istiyorum. Yani Twitter'den sürekli bu soruluyor. Yani bunlar bir defa alınacak. Yani her mühendislik dalından ihtiyaç olan tabii bakanlıklara göre diyelim ki biz Orman ve Su İşleri Bakanlığı olarak orman mühendisine de ihtiyacımız var. Orman muhafaza memurunda da, orman endüstri mühendisine de, ayrıca inşaat mühendisine, bilgisayar mühendisine, her türlü mühendislik dallarına, hatta memura da ihtiyacımız var. Bunlarla ilgili planlama yapıldı. Arkadaşlarımız defalarca soruyor. Ancak bunlar aşağı yukarı netleşti. Ama tabii ki bunlar onaylanmadan bizim açıklama yapmamız mümkün değil. Yani bu devletin ciddiyetiyle bağdaşmaz. Ama Haziran ayına kadar mutlaka bunlarla ilgili alım yapılacak. Tamamen KPSS ile alınacak. Yani netleşecek yani arkadaşlar.
Kaç alım olacak diye herhangi bir rakam belli değil.
Hayır, onu şu anda benim söylem.
Bunu açıklamak istemiyorum diyorlar.
Geçici işçilerle ilgili
Netleşmeden efendim bakın şunu söyleyeyim. Bunlar netleştiği zaman bizim <laughs> hala çevre diyorum.
Evet.
Orman Su İşleri Bakanlığı'nın web sitesinde ilan edilecek. Ayrıca ÖSYM'nin sitesinde ilan edilecek. Dolayısıyla şimdiden sormanın bir manası yok. Haziran'a kadar bekleyecekler. Hatta biz Haziran gelmeden netleşince web sitemizde yayınlanacak. Ama netleşmeden daha kağıt üzerindeyken bunu ilan etmek doğru değil ki. Yani neticede diyelim ki ben 300 dedim. Neticede 200 eleman alınacaksa yani iki gün sonra söz verdiniz şu noktaya geliyor. Efendim söz verdiniz, niye 300 alınmadı 200 alındı gibi. Yani ben rastgele söylüyorum.
<laughs> Tabii. Yani çıksın bu ama diyorsunuz alacağız, KPSS ile alacağız.
Çıksın ondan sonra yani bunu yazınca da kusura bakmasınlar. Twitter'de falan bunlara cevap veremem çünkü cevap verecek vaktimiz yok.
o zaman orman işçileri diyor ki 12 ay iş gücü gerektiren ormanlarda 5 ay 29 gün
Evet.
Bunlar mevsimlik
çalışıp boş kalıyoruz. Evet,
Onlar
işçiler diyor değil mi?
mevsimlik, bize kadro yok mu diye soruyorlar.
mevsimlik işi yani şu anda öyle bir çalışmamız yok ama şu anda mühendis memur alımıyla ilgili, kadrolu alımla ilgili çalışma var.
Mevsim.
Bunlar netleşecek. Haziran ayında muhtemelen KPSS ile alınacağını bekliyoruz. Evet. Ama bunu şu net rakamları, net günü, tarihi belli olunca biz hem web sitemizden hem de gerekirse ben <laughs> Twitter'cı takipçiler var. Onlardan ilerleyeceğim. Ondan önce habire sormaları doğru değil.
Şu an 600 kişi buradan takip ediyor sizi.
Yani evet, tamam, zaten akşamdan beri soruyorlar.
Sanıyorum akşamdan <laughs> buraya yönlendirdiniz. Evet. <laughs>
Hatta Hatta bazen öyle bir ipucu ver diyorlar. Bazen ben geçen gün 3 tane yıldız koydum orman mühendisleri için. 3 tane yıldız. Yani kimisi diyor tabii bu 101 mi olacak, 100 mü olacak yoksa 999 mu olacak?
300 mü olacak? Ne olacak?
<laughs>
<laughs> Ama diyorsunuz bu konuda bir çalışma var.
Yani %999'a kadar yolu var demek istiyor. Ama bu tabii 999 alınmaz.
Evet. Evet.
Yani sayıyı bilemiyorum şu anda ama herhalde kısa sürede bir ay içinde netleşir.
Sayın Bakan, süremiz doldu. Siz bir programa yetişeceksiniz ama bu konuşmalarınız içerisinde tabii çok ilgi çeken bir nokta vardı.
Evet.
Türkiye gibi plan program konusunda biraz gelişmemiş bir ülkede siz 30 yıllık, 50 yıllık planlarımız hazır dediniz.
Evet.
Bu vizyona da isterseniz bir ekleme yapmak isterseniz değerlendirmenizi alarak programı bitireyim.
Efendim şöyle ifade edeyim. Yani büyük düşünmek gerekir yani. Küçük düşünüldüğü zaman nihai çözüme, büyük çözümlere ulaşmak mümkün değil. Büyük neticelere büyük düşünmek suretiyle ulaşmak mümkün. Biz de daima hep plan yaptık. Ömrüm boyunca. Mesela İstanbul'da haftada bir, hatta 15 günde bir defa bir gün veya birkaç saat su verilen yerler varken biz Başbakanımızla 2040 yılı master planı yaptık. Düşünebiliyor musunuz? Su, atık su, Haliç master planı. Yani ama ne oldu? Bu büyük düşünme İstanbul'da neticeyi getirdi. Türkiye'de de keza biz her konuda mesela 81 şehrin içme suyu eylem planı hazırladık. Ağaçlandırma eylem planımız var. Ceviz eylem planımız var. Yani bizim her konuda kendi eylem planımız var. Hedefler koyuyoruz. Hedef koymadan büyük hedefler neticeye ulaşmak mümkün değil.
Ulaşmak mümkün değil.
Yani rotası olmayan yelkenlinin şeylerini, yelkenlerini dolduracak rüzgar yoktur diye bir söz var.
Gemi. Hedefe ulaşması rüzgar
Aslında bakanımızın vakti varsa son bir cümleyle sonra
doldu süresi.
Tabii, tabii, tabii.
kediler sizi patilemesin <laughs> Sayın Kaplan'ın dediği gibi başbakanımızın da sözü var. Hayvan hakları çalışması nasıl gidiyor?
Şimdi efendim Başbakanımız bir Bakanlar Kurulu'nda bundan yaklaşık bir buçuk ay önce dedi ki ya bu hayvan hakları çok önemli. Mevzuat var ama bu mevzuatı yeniden gözden geçirin diye talimat verdi. Şimdi biz önce bakanlığımız mevcut mevzuatı değerlendiriyor. Bu konuda Doğa Koruma Milli Parklar Genel Müdürlüğümüz çalışma yapıyor. Tabii bu çalışmaları ceza maddeleri de olacağı için Adalet Bakanlığı'yla tarım yönünden bazı evcil hayvanlar malumunuz Tarım Bakanlığı'nın uhdesinde, Gıda Tarım Hayvancılık Bakanlığı'nın uhdesinde.
Evet.
Dolayısıyla onlarla birlikte bir çalışma yapacağız. Biz bir taslak hazırladık. Şu anda onların görüşlerine sunacağız. Bu arada bazı sanatçılar malum olduğu üzere bu konuyu gerçekten ele aldılar. Onlara da teşekkür ediyorum. Hatta Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde biz bütün gruplar, grup başkanları veya grup başkan vekilleriyle birlikte Bir basın toplantısı yaptık. Bu konuda bir ittifak oluştu hakikaten. Hayvanları da sevmemiz lazım. Onların da canı var. Biz
Meclisin hemfikir olduğu tek konu da bu herhalde.
evet, yaratılan güzel bir şey yani.
<laughs>
Yaratılanı seviyoruz. Yaradandan ötürü anlayışımız var. Dolayısıyla onlar da canlı. Yani onlara da, ama bu çok etkili oldu hakikaten. Yani ben bu kış kıyamette başta teşkilatımız olmak üzere mesela biz yaklaşık 50-60 ton yiyecek yaban hayatına, yani geyiklere ve diğer bir takım kuşlara yiyecek dağlara bıraktık.
Milli parklara şeyler.
Evet. Ayrıca vatandaşlarımız öyle enteresan bana tweetle mesajlar gönderiyor ki mesela resmi göndermiş. Bu sizin bu mesajınızdan diyor benim kızım diyor pet şişeyi kesti, onun içerisine kuru ekmekleri ıslatarak balkona asmış. Kuşların nasıl yediğinin resmini çekmiş yani böyle yani hassas.
Ama Sayın Bakan, Twitter'ı da epey kullanıyorsunuz yani sosyal <laughs> medyada belli oluyor.
Evet. <laughs>
Evet, Twitter kullanıyorum, hakikaten faydalı oluyor.
<laughs> Sosyal medyada iyisiniz.
Hatta Twitter'la ilgili bazı hikayeler, bir takım güzel özdeyişleri de gönderiyorum ki bir de onları okusunlar. Tartışmalar oluyor mesela.
Evet.
Hakikaten çok güzel.
Aktif katılımcısınız o zaman.
Aktif katılımcı. Yani ben bazen
Sohbet güzel ama bir yere yetişmeniz gerekiyor. Süremiz geçiyor. Ben uyarayım sizi.
evet, tamam, evet doğru.
Evet, aktif katılımcı.
Evet, ben teşekkür ediyorum.
<laughs> Başka zaman tekrar inşallah konuk ederiz sizi.
Efendim gerçekten şunu ifade edeyim. Biz Türkiye'nin geleceği için çalışıyoruz. Gelecek nesillere çok daha güzel bir Türkiye bırakmak için çalışıyoruz. Hedefimiz büyük. Cenab-ı Allah da yardım ediyor. İnşallah birlikte, birlik ve beraberliğimizi daha da pekiştirerek Türkiye'nin başaramayacağı husus yoktur. Türkiye bu asrın 21. asrın yıldızı bir ülkedir. Bakın onu
Çölleşen Türkiye yeşilleşiyor diyelim.
Evet, çok teşekkür ediyoruz Sayın Bakan.
yemyeşil olacak. Merak etmeyin. Ben teşekkür ediyorum herkese bu vesileyle saygılarımı, sevgilerimi en kalbi dileklerle güzel günler diliyorum.
Çalışmalarınızda da biz de çalışmalarınızda başarılar diliyoruz.
Hayırlı ömür sürsünler inşallah.
Çok sağ olasın. Çok teşekkür
Sağ olun.
Teşekkürler size de inşallah.
ediyoruz. Sevgili izleyiciler, Sayın Orman ve Su İşleri Bakanı Sayın Veysel Eroğlu konuğumuzdu. Birçok önemli konuyu kendisiyle konuştuk. Yarın yine aynı saatte konuklarımızla birlikte olmak dileğiyle. Hoşça kalın efendim.
Yarın saat 10'da buluşmak üzere. Hoşça kalın.